Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir tablo daha yapalım sizlerle birlikte. Bunun adı staj dosyası, sanırım kapak fotoğrafı gibi bir şey olabilir. Ee, eğer staj dosyası gibi bir şey hazırlayacaksanız eğer e, bu tarz bir tablo da üstünde olsun istiyorsanız e, böyle bir tabloyu nasıl yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Biliyorsunuz tablo ile ilgili çok fazla video var. Eğer takılıyorsanız onlara da bakarsınız. Şimdi her zaman söylediğim gibi üç tane burada sütun var. Nereden anlıyorum üç tane sütun olduğunu? Şuradan anlıyorum arkadaşlar. Bakın burada en fazla olan satır ve sütun yerlerini sayıyorsunuz. Yani burada mesela tutup da bir tane sütun varmış gibi gözükse de şu öğrencinin yazdığı yerde aslında bir, iki, üç tane sütun olduğunu görebilirsiniz. Ee, burada üç tane sütun olduğunu söyleyebilirim. O zaman üç tane birlikte sütun seçiyorum. Şöyle C'ye kadar. Burayı ne yapıyorum arkadaşlar? Öğrencinin dediği için birleştiriyorum. Yazalım hemen. Öğrencinin diyelim. Ardından burası adı soyadı kısmı olacakmış. Ee, program olacakmış. Okul numarası olacakmış. Okul no. Sınıf olacakmış. Öğrenci G S M olacakmış. Ardından şöyle şu kısma bir tablo yapalım isterseniz. Bir önümüzü görelim nasıl bir şey oluştu diye. Şurası bakın geniş olduğu için burayı genişletiyorum. Şöyle genişlettim. Şunu da taşıyayım. Sonra şu kısım e, kaç tane satır kaplıyor? bir, iki, üç, dört tane. O zaman bir, iki. Bakın şu kısmı boşta bırakıyorum. Buradan saymaya başlıyorum. Çünkü adı soyadından itibaren burası sayılmış. iki, üç, dört arkadaşlar. Şu kısmı seçiyorum. Burasına fotoğraf geleceği için birleştir diyorum. Buraya da fotoğraf yazıyorum. Ardından birleş, e, ortalıyorum. Çok özür dilerim. Ortalıyorum. Ardından e, buna kalın bir e, çerçeve istiyorsanız ki şurayı da ekletmek istiyorum derseniz onu da yapalım. Şuraya eklemeyi unuttuk. İlk satırı seçiyorum. Sağ tuş ekle diyorum. Buraya geliyorum. Gene şu kısmı birleştirip staj dosyası yazıyorum arkadaşlar.
Buranın boyutunu arttırabilirsiniz, kalınlık verebilirsiniz. Aynı şekilde sadece şu kısmı seçip dış kenarlığını daha kalın yapmak istiyorsanız, bakın burada kalın kutu kenarlığı yazıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Ardından şunun sol tarafta olduğunu görüyorum. Sol tarafa atıyorum, kalınlık veriyorum. Buraya da kalınlık veriyorum arkadaşlar. Benzesin diye uğraşıyorum. Ardından hemen altına bakıyorum. Bir, iki tane sütun olduğunu görüyorum. Şuradan bir, iki tane seçiyorum. İkinci sütun geniş olduğu için böyle gözükmüş. Ee, aslında alt alt olduğu için iki sütun gibi gözükse de şunu da alabiliriz. Birleştiririz olmadı. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi neden öyle yaptığımı anlatacağım. Bir, ilk başta böyle yapayım ya da e, kafanız karışmasın. Bir, iki tane sütun var. Kaç tane satır var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. iki tane sütun. Şurası bir, şurası iki. bir, iki, üç, dört tane de satır var. bir, iki, üç, dört. Şuraya da kenarlık yapalım. Şimdi neden burayı da almak istedim? Çünkü şurayı genişlettiğim zaman burası bayağı geniş ya. Buraya bayağı genişlettiğiniz zaman şu kısım burayla farklı duruyor. Bakın burası biraz fazlalık gibi duruyor. O yüzden şurayı da alayım istedim. Bu yüzden e, başta böyle yanlış yapıp daha sonrasında düzeltmek istedim. Şuraları birleştirip sanki genişlik varmış gibi yansıtabilirim burayı. Buraya da kenarlık verelim. Ardından şu kısımda tek satır e, sütun olduğunu görüyorum. Bakın burada bir çizgi yok. Hemen geliyorum, birleştir diyorum. Birleştir diyorum. Aynen. Sonra şuraya staj eğitim yapılan yerin diyor. Evet. Adı diyor. E, adresi diyor. Önemli değil, yanlış yazdım. Telefonu diyor arkadaşlar. Ardından şu kısmı zaten siz kendiniz yazarsınız. Normal düz yazı şeklinde. Normal şuradaki kılavuz çizgileri yazıcıdan çıkmadığı için normal düz yazı şeklinde yazabilirsiniz bu kısmı. Hemen baskı ön izlemeye bakıyorum. Nasıl çıkacakmış bir bakalım. E, bu şekilde biraz büyütmek istiyorum derseniz de birazcık hem satır olarak genişletmek istiyorum diyorsanız sütun olarak çok özür dilerim. Şöyle hepsini seçip birazcık daraltabilirsiniz. Bu bir arkadaşlar. İkincisi e, aşağıya doğru da biraz genişletmek istiyorum diyorsanız satırlara gelip bütün satırları bu şekilde seçtikten sonra, yalnız şöyle seçtikten sonra arasına gelip genişletiyorum. Şimdi bir bakıyorum. Bu sefer de şu kısmı gözükmemiş.
Hemen kontrol ediyorum tekrardan. Birazcık boyutlarını falan değiştiriyorum. Yazı boyutlarını görünsün istiyorum. Bunu biraz daha büyütüyorum. Bunların bütün hepsiyle oynayabilirsiniz tabii ki. Şöyle. Biraz daha büyüteyim derseniz de arkadaşlar, daha önceki derslerde de anlatmıştım. E, sayfa düzeninde ölçeklendirme diye bir bölüm var demiştim hatırlarsanız. Ölçeklendirmeyi şöyle ayarladığınızda bunu biraz daha büyütme şansınız olabiliyor. Şöyle bakalım tekrardan. Yalnız sayfaya sığmadığını gösteriyor şu anda. Sayfaya sığmadığı zaman ne yapıyorduk? Geliştir, pardon, görünüm kısmında sayfa ön izlemeye giriyorduk. Ve buradan şuna tamam diyelim. Çift yönlü ok şeklini aldığı zaman mavi kısım şöyle çekiyorduk arkadaşlar. Ve normale çevirip tekrardan baskı ön izlemeye bakalım olmuş mu diye. Şöyle yaklaşalım hatta. Evet, şu şekilde olmasında bir sakınca yoksa bu şekilde yazdırtabilirsiniz. Biraz daha uzatmak istiyorum derseniz arkadaşlar, daha da e, dağılsın aşağıya doğru derseniz de dediğim gibi e, şu satır aralıklarıyla oynayabilirsiniz, genişletebilirsiniz. Birazcık daha şuraya birkaç tane daha satır ekleyebilirsiniz. Şöyle sağ tuş ekle diyerek biraz satır ekleyelim buraya. Şimdi bakalım. Birazcık daha açıldı. Şurası gözükmüyor. Yazıcıdan çıkar, merak etmeyin. Ee, ardından biraz da şu satır aralıklarını genişlettiğiniz zaman bence sorun kalkmış olacaktır. Şöyle genişletiyorum. Aynı şekilde burayı da genişletiyorum. Buraların boyutlarını düzenleyin. Şöyle arkadaşlar. Hatta şuraya da birkaç tane satır ekleyeyim. Daha güzel gözükür belki. Evet, böyle daha iyi bence de. E, şuralara üstte birazcık daha satır ekleyebilirsiniz. Şu araya bir satır daha ekleyebilirsiniz. Daha genişletilebilir tabii ki de. Bu şekilde bir e, tablo oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca e, aslında e, hem tablo oluşturmuş olduk hem e, yazıcıdan çıkıp çıkmadığını kontrol edip görünüm menüsüne sayfa ön izleme diyerek e, yazıcıdan çıkıp çıkmadığını kontrol ettirdik. Hem e, ne yaptık? Sayfaya tam olarak oturmadığı için, küçük kaldığı için sayfa düzeninde ölçeklendirmeyi ayarladık. Arkadaşlar gene ayarlayabilirsiniz her zamanki gibi.
E, bunun dışında arkadaşlar e, şöyle bakıyorum. Başka yapacağımız bir şey var mı? Bence yok. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, birçok video var, video var zaten kanalımda. Onlara da e, incelersiniz mutlaka. E, tablo ile ilgili özellikle çok fazla video paylaştım. E, onlara da bakarsanız tabii ki öğrenirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından sorabilirsiniz. E, abone olursanız da dersleri takip etmek adına arkadaşlar abone olabilirsiniz. Illustrator, Photoshop, e, Word dersleriyle alakalı da e, videolar yayınlıyorum. Onlardan da haberdar olmuş olursunuz. E, şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.